4 dakikada sana mesaj atacak Ritüeli. 4 dakika içinde sen o güzel mucizeyi yaşayacaksın. Az önce, bu videoyu çekmeden az önce. Bak, harika bir mesaj geldi. Sana aleniyette bunu okumak isterim ama şimdi ondan izin almadan hani okumak çok doğru olmaz. Dün saat gece 12'de yaptığımız seans sabah saat 9 civarlarında gerçekleşti. Geceden sabaha ne oldu? Hiç huzurla uyuyamadığı gecelerden birini geçirdi. Harika bir enerji frekansı üretti ve olacağına dair o kadar huzur içerisinde uyudu ki sabah o mucizeyle uyandı. Sevgili danışanım, işte bu kadar. Sen nasıl uyuyorsun? Her gece neler o aklından geçe geçe uyuyorsun? Ona bir sürü olumsuz şeyler söyleyerek uyuyorsun. Olmayacağına dair frekanslar üreterek uyuyorsun. Ve olumsuz uyuduğun için olumsuz bir güne uyanıyorsun. Dolayısıyla ne mucize yaşıyorsun, ne sevgilinden bir mesaj alıyorsun, ne arama alıyorsun, ne onunla ilgili bir haber alıyorsun, değil mi? Çünkü çıkardığım frekans ne kadar önemli deyip durmama rağmen sen frekanslarının, enerjilerinin farkında bile değilsin. Düşüncelerinin, sözcüklerinin ve duygularının frekanslarıyla istediğin şeyi yaratabileceğin gücünün sende olduğunun hiç farkında değilsin. Kuantum alan işte bu kadar gerçekçi bir alan. Bak bir günde kaç tane mesaj aldığımı, bir ay içerisinde kaç tane mesaj aldığımı sen yorumlarda görüyorsun evet, ama bir de yorumların haricinde gördüklerine inanamazsın. O yüzden hani bunların hiçbiri ne abartı ne öyle işte senin gözünü boyamak için söylenmiş şeyler değil. Bunların hepsi gerçek. Hepsi gerçek. Mucizelere ben yıllardır o kadar alışkınım ki kendi mucizelerime ve danışanlarımın mucizelerine. Sen de ilk kez yaşadıktan sonra göreceksin hayatında her gün her an hep mucizeler seninle olacak. Ve tabii ki buna inanman için bir mucizeni gerçekleştirmen lazım. Şimdi sana çok güzel bir mesajattırma ritüeli öğreteceğim. Ondan sonra bak bakalım hayatın ilk mucizenle zaten harika bir adım atarak yeniden başlıyor. Ve sonrasında sen artık hep olumlu düşünen, olumlu konuşan, hep gülümseyen, Aslında kendini hep iyi hisseden biri olma kıvamına getireceksin. Çünkü bugüne kadar olumsuz düşündün, olumsuz konuştun ve ne yazık ki hayatın bu kadar oldu, değil mi? Şu anda mesela sahip olmak istediğin bir hayatın içinde misin? Yoksa sahip olmak istediğin hayat çok mu uzağında görünüyor? Halbuki kuantum alanda senin sahip olmak istediğin hayat var. Ama sen bunun varlığına bile inanmıyorsun. Bana mı gelecek? Ben mi o kadar şanslıyım? Benim mi olacak? Diyorsun. Çünkü kendinin bir mucize olduğunun bile farkında değilsin. Hadi o zaman bugünden itibaren hayata yeniden başlayarak, her şeyin olumlu tarafını düşünerek, olumlu olan tarafında kalmayı stabil bir hale getirerek düşüncelerinin, sözcüklerinin ve duygularının birbiriyle uyumlu olmasını sağla. Tam olumsuz düşüneceksen o sırada hemen olumlu düşünmeye başla. Neden olumsuzu bu kadar hızlı düşünürken olumluyu da bu kadar hızlı düşünemeyesin ki? Değil mi? Bu bir düşünce alışkanlığı. O halde ben alışkanlıklarımı değiştirebilirim. Değil mi? Her gün sabah yataktan sağ taraftan kalkıyorsan her gün soldan kalkmaya başla. Bir sağ bir sol yap. Her gün dişlerini sağdan fırçalarken birazcık da soldan fırçala. Her gün saçlarını salıyorken ertesi günü topla. Diğer gün kıvırcık yap. Diğer gün başka bir şey yap. Erkekler sakallarını her gün işte normal tıraş ediyorsun. Bir gün top sakal bırak, bir gün normal sakal bırak, bir gün bütün sakallarını kes. Hayat farkındalıkla ve farklı şeyler yaparak ancak farklı sonuçlar almayla yaşanır. Hep aynı şeyleri yaparak nasıl farklı bir sonuç elde edebileceğini düşünüyorsun? Bak Einstein bile ne dedi? Ne dedi de bu ses ne abi?
What?
Bekle. Her gün aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek saçmalıktır. O halde sen hep aynı şeyleri yaparsan aynı sonuçları elde edersin. Farklı şeyler yap ki farklı sonuçlar elde et. Hadi bakalım bugünden itibaren hep aynı şeyleri yapmaktan artık vazgeçen, farklı şeyler yaparak istediği sonuçlara ulaşan birisi olacaksın. O halde sana hemen öğreteyim bu güzel çalışmayı. Bununla sevgilini geri getireceksin ama diğer çalışmalarımı da hem diğer sosyal medyalardan beni takip ederek bulabilirsin, hem de bana ulaşarak bulabilirsin. Biliyorsun ki bireysel danışmanlık seanslarıyla senin hikayene özel, sana özel harika çalışmalar yapıyoruz. O yüzden bireysel danışmanlık seanslarına gel, kanalıma abone ol, tut beğeni yap. O halde hadi bakalım güzel çalışmamıza başlayalım. Şimdi 4 dakika içerisinde sana mesaj atmasını istediğin sevgiline sesleneceğiz ve bak o ne diyecek. Kapattık gözlerimizi ve burnumuzdan derin nefesler alıp verdik.
Çok rahat bir şekilde, sakince, sadece beni dinle. Şimdi sevgilinin sen ismini söylerken ben X diyeceğim. Söyleyeceklerimi tekrar et. Şu anda onu tam yanında oturmuş olarak hayal et. Bak, mesela benim sağ yanımda, seninki belki sol yanında. Hangi tarafında yanında oturduğunu hissediyorsan o tarafa doğru dön ve ona şimdi şunları söyle. X, her zamanki gibi yan yana ve bir olmayı seçiyorum. Seninle yeniden iletişime geçmeyi seçiyorum. Hadi 4 dakika içinde bana o güzel mesajı at ve yeniden birlikte olalım. X, seninle hep yan yana olmayı ve hep birlikte olmayı seçiyorum. Seninle yeniden iletişime geçmeyi seçiyorum. Hadi 4 dakika içinde bana o mesajı yaz ve biz yeniden birlikte olalım. X, hadi 4 dakika içinde senden o mesajı bekliyorum. Ve yeniden yan yana olacağız ve birlikte olacağız. Bunu bekliyorum. Bak şimdi kocaman nefes al ver ve sessizce bekle. Şu an tamam sesi geldi bana. Tamam dedi. Bu benim içimdeki ses senin niyetinde, senin sevgilinin sesi olsun ve sana da tamam desin. Tamam. Şimdi sana o mesajı atıyorum, tamam. Ve ben aldım mesajımı, sen de aldın biliyorum. O yüzden hadi teşekkür et. Teşekkür ederim. X. Teşekkür ederim. X, teşekkür ederim. Şimdi istersen onun omzuna yatabilir ya da ona sarıldığını hissederek kocaman nefes alarak kokusunu da içine çekerek bu güzel anı hisset. Ve şimdi böyle kalabilir ya da gülümseyerek gözlerini açabilirsin.
Ay, ay nasıl güzel oldu. Ay, harika oldu. Bak, bu eşsiz bir imajinasyon ve beş duyumuzu da devreye sokarak istediğimiz o gerçekleşmesini istediğimiz şeyin şimdiki gerçekleşmiş halini yaşadık. Biliyorsun beyin gerçekle gerçek olmayanı ve bilinçaltı ayırt edemiyor. O halde sen şimdi yaşadığın bu anıyı, bu anı gerçekleştirmek üzere o bütün her şeyi hazırlayacak sevgili evren ve bunun gerçek olması için, sana bu anı yaşatması için her şeyi hazırlayacak. Sen hiç ama hiç canını sıkma, hiç düşünme. Nasıl olacak, ne zaman olacak, nerede olacak, ne olacak? Bırak. Bizim işimiz nasıllarla değil. Tamam mı? Hadi bakalım. Bu güzel duygularla seni bırakırken sen de kanalıma abone oluyor, arkadaşlarını olduruyor, o güzel kalbi bırakıyor ve sosyal medyalardan beni takip ediyorsun. Başaramadığın her konuda ben buradayım. Lütfen bireysel danışmanlık seanslarıyla bana ulaş. Seninle birlikte çalışmayı çok isterim. Kendine çok iyi bak. Mucize yorumlarını bekliyorum. Yorum at. Yorum, yorum, yorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlarına paylaştıktan sonra da de ki ben 2 kişiyle görüştüm, 3 kişiyle konuştum, 4 kişiyle konuştum. Seni önerdim Nazlıcığım. <laughs> Desenize yahu. Hep birlikte büyüyelim. Kocaman bir kanal olalım. Hadi bakalım. Hayata hep birlikte yeniden başlayalım. Görüşürüz. Bye bye.